Evet sevgili izleyiciler, İstanbul Bayrampaşa'ya geldik. Miss Water Su Arıtma Sistemlerinin konuğuyuz efendim. Birazdan firmanın müdürü Sayın Abdurrahman Enes bizlere bakalım neler anlatacak.
Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle MİS Water su arıtma sistemleri ne zaman, nasıl kuruldu?
Şöyle, 15 Temmuz 2020'de ilk satışımız oldu. Kuruluş o tarihten başladı. Biz bu yani bir senede çalışmak vaziyetteyiz şu an.
Hı hı.
15 Temmuz'da kuruldu.
15 Temmuz'da kuruldu.
Evet.
Yaklaşık bir sene oldu.
Doğrudur, bir sene.
Ve kısa sürede de kullanıcılar tarafından çok sevildi.
Çok şükür, evet. Tabii biliyorsunuz bu pandemiden dolayı da biraz etkilendi bizde zaten ama evet, bir senede şu an 1000'den fazla müşterimiz var, kullanıcımız vardır.
Kullanıcı var.
İstanbul'da. Şu an biz sadece İstanbul'da satış yapmak vaziyetteyiz. İlerli zamanda dışarıda diğer yani Türkiye üzerinde çalışmaya başlayacağız inşallah.
Çok güzel. Peki MİS Water su arıtma sistemlerini biraz tanıtır mısınız bizlere? Özellikleri neler?
Tabii. Şimdi şöyle, az çok biliyorsunuz belki sistem üzerinde ters ozmozla çalışıyor. 6 aşamalı bizim sistemimizle üzerinde çalışıyor. Tabii ilk 3 aşama kumdan geçiyor su. Kutum ve karbon üzerinde. Dördüncü aşama ters ozmozu en önemlisi olan. O yüzden bunlar su ayrımı yapıyor. İçebilecek suyu ve diğeri dışarı atıyor.
Hı hı.
Ondan sonra işte direkt yani tüketiciye sağlıklı bir şekilde şey oluyor.
Yani gözle göremeyeceğimiz mikro düzeydeki kirleri diyelim, suyun içerisindeki maddeleri dışarı atıyor ve bize berrak, tertemiz, içilebilir bir su kalıyor.
Tabii. Aynen. Doğrudur, doğrudur.
Değil mi?
Aynen öyle.
Yani suyun minerallerini tamamen vücudumuza alabiliyoruz bu sayede.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Aynı şekilde. Mineral zaten dediğiniz gibi evet öyle oluyor. Yani.
Peki kullanımı kolay mı? Kullanımı nasıl?
Tabii kullanım zaten şimdi şöyle, kurulum bizim ekibimiz geliyor eve kurulum yapıyor.
Yani
Başka yani ikinci bir çeşme sadece içme suyu. Tabii biz içme suyu diyoruz ama bunu kullanım yemek için kullanıyor, sebze meyve yıkamak için de kullanılıyor. Yani sadece çünkü bunlar vücut içinde tükettiğimiz için onu da yani sağlıklı bir şekilde oluyor.
hı hı.
İkinci çeşme oluyor ve bu şekilde zaten kurulum 15-20 dakika sürer.
O kadar kısa.
Tabii kısa, çok kısa sürer. Ondan sonra işte her 6 ayda bir filtre değişimi oluyor. Tabii bu sağlık, yine de sağlık için. Ondan sonra işte bizim 6 aşamalı dediğim gibi 6 aşamalı ilk 3 tane aşım ilk 6 ayda değişim oluyor. Sonra diğerler her senelik senelik değişimi oluyor.
Peki mutfağımızda, lavabomuzda çok fazla yer kaplıyor mu?
Yok. Şimdi şöyle, normalde bunun tezgah altında kalıyor. Yani hiçbir şekilde yer almadan Yani normalde 35 santim, ebatı 35 santim gibi 35 santim yer alıyor. Onun dışında başka bir şey yok zaten. Sadece cihazdan bir hortum çıkıyor. Hortumu çeşmeye gidiyor. Başka onun yani fazla bir yer almıyor. Zaten gözükmüyor. Ben zaten size birazdan göstereceğim. Bizim cihazımız kapalı kasa oluyor.
Hı hı.
Yani görseli de çok iyi. O anlamda da hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Yani dolap içinde kullanılıyor. Hiçbir şekilde dışarıda gözükmüyor.
Doğrudur. Doğrudur.
Ve sadece bir musluktan ibaret.
Aynen.
Kullanımı çok kolay. Ekstra bir düğmeye basmıyoruz. Bir işlem yapmıyoruz.
Elektrik de yok hiçbir şekilde. Yani sadece ters ozmozla çalışıyor.
Hı hı. Tabii günümüzde ekonomiyi de düşünmek lazım. Su fiyatları malum pandemide de oldukça zamlandı.
Zamlara gelin.
Dolayısıyla kendi kendini bir şekilde amorti eden bir makine değil mi?
Tabii tabii. Şimdi şöyle biz tabii bunun biz genelde 3 konuda fokus oluyoruz diyelim.
Hı hı.
Hem tasarruflu oluyor. Onun dışında hem de dediğim gibi su arıtma cihazı çözüm olarak biz üretiyoruz. Şimdi şöyle müşteri ailemizler bazen mesela su kesinti oluyor evde.
Hı hı.
Sipariş vermeden ya da sipariş unutan insanlar var. Malum biz hepimiz çalışıyoruz.
Aynen. Gece yarısı bile susuz kalabiliyoruz.
Bazı aynen <laughs> doğrudur. Susuz kaldığı zaman da bunu telefonu alıp sipariş vermekten ziyade bunu direkt musluğundan açıp su kullanabiliyorsunuz. Bu bir ikinci konu. Üçüncü konu gelelim sağlıklı. Tabii bu da çok önemli bir konu.
Hı hı.
Şimdi şöyle dışarıdaki su tabii ki elbette içilebilir ama illa depoda kalıyor, güneşin altında kalıyor. Bu konularda biz bazen evet o sıkıntı yaşıyoruz özellikle bazı firmalarla. O yüzden biz üç konuda bunlar işte hem tasarruflu hem sağlıklı hem de kolay olarak kullanımı çok kolay oluyor.
Kullanımı kolay.
Ve hiç şimdi şöyle bazen tabii biliyorsunuz bazı şirketler, firmalar mesela sipariş verirken belli bir çalışma saatleri oluyor ya da belli bir limiti olması lazım. Mesela en az mesela şu kadar TL üzerinde sipariş vermeniz gerekiyor.
Doğru.
Siz o kadar mesela istemiyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden öyle sıkıntıları yaşamamak için direkt musluğundan açıp suyu içebilirsiniz bu konuda.
Özellikle kalabalık ailelere de çok avantaj, su sorununu kökten çözmek için gerçekten de bu arıtma sistemleri, özellikle MİS Water bize çözüm sunuyor, değil mi?
Tabii, tabii. Tabii. Tabii şimdi şöyle bizim cihazımız normalde gün içerisinde 24 saatte eğer çalıştırırsak deposu 100, 280 litre su veriyor.
Hı hı.
Temiz su, sağlıklı suyu. Bu şekilde yani yaklaşık günde 12 tane damacan
12 damacana yerine geçiyor.
Tekabül ediyor. Evet, günde.
Harika. Peki değerli müşterilerinize ödeme kolaylığı da sağlıyor musunuz?
Tabii, tabii.
Satışlarınız nasıl oluyor?
Tabii. Şimdi şöyle bizim tabii garantimiz var. Onun ilk önce onu bahsedeyim. 2 sene garanti oluyor.
Hı hı.
5 sene ücretsiz servis. Herhangi bir bakım, arıza, sıkıntı olursa tabii bunu %100 ücretsiz şeklinde yapılıyor. Onun dışında tabii ödeme seçeneklerimiz var. Hem kredi kart üzerinde taksit seçenekler var. Vadesiz aynı fiyatta. Hem elden senet de oluyor mesela kredi kartı olmayanlar için sözleşmeli bir şekilde şey yapabiliyoruz, satış yapabiliyoruz. Onun dışında nakit ve EFT seçenekleri bulunuyor.
Hı hı. Yani zorlanmadan herkes bütçesine göre ödeme şekli seçebiliyor kendisine.
Her tabii. Evet, zaten fiyatlarımızda 3 tane seçeneğimiz var. Aileye kaç kişi, aileye ortalama gelire göre bizim bütçe, yani öyle farklı farklı cihazlarımız var.
Evet. Tabii şimdi izleyicilerimiz merak ediyorlardır. Sadece İstanbul içerisindeki yaşayan evlere ya da iş yerlerine mi götürüyorsunuz?
Şimdi şöyle, evet, İstanbul'a ve İstanbul'a yakın iller üzerinde çalışıyoruz. Yani mesela Gebze, Kocaeli, Yalova, Bursa'ya kadar gidiyoruz şu an. Servis teknik servisimiz araçla gidiyor orası. Ama tabii uzun ve uzak yerler için biz kargo üzerinde çalışıyoruz şimdilik. Kargo üzerinde sadece cihazı gönderebiliriz. Ondan sonra kurulum başka bir yani kurulumu biz yapmıyoruz. Ama tabii ki ilerli zaman biz zaten yeniyiz şu an. Ve İstanbul biliyorsunuz malum büyük bir yer yani.
Kesinlikle.
Onu şu an biz bunu kapatmaya çalışıyoruz ilk önce. Yani şu an biz dediğim gibi yeni başladık ama çok iyi ilerliyoruz.
Maşallah.
O yüzden yakın zamanlarda başka illerde
Göreceğiz.
inşallah.
Bu da Miss Water'ın farkı olsa gerek. Sadece 6 ayda bir filtre değişimi yeterli oluyor değil mi?
Evet, 2-3 aşama 6 ayda bir.
6 ayda bir temizlik için filtre öneriyor.
Zaten bizim call center'ımız var. O müşteri hizmetleri arıyor, takip ediyor.
Takip ediyorlar.
Süre yani zaman tarih geldiği zaman da direkt tüketiciyi arıyoruz. Da, müsait zamanda ne zaman oluyorsa teknik servis yönlendiriyoruz. Zaten ücretsiz servis dediğim gibi ücretsiz, sadece filtre fiyatı tavsiye ediyor. O da çok ucuz bir şey yani çok düşük bir şey.
Harika. Yani yakın zamanda da diyorsunuz biz Türkiye'nin her yerinde zaten olacağız.
İnşallah. <laughs> Evet.
Her yere gideceğiz.
O planımız bu tabii ki. Evet, elbette planımız o. Bu şekilde ilerliyoruz. Allah nasip ederse.
İnşallah. Biz size çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki sağlıklı suyu bu şekilde kazandırdığınız için halkımıza.
Biz teşekkür ederiz Hülya Hanım. Yani <laughs> teşekkür ederim. Sağ olun.
Size ve ekibinize başarılar diliyoruz efendim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim Hülya Hanım.
Efendim Miss Water'ı birlikte tanıdık. Bakalım sırada hangi firmamız var?